Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Bandırma Külfetli köyündeyiz. Bakın Külfetli köyü. Köye yaklaşık yüz yüz elli metre mesafede camisi, evler hepsi buradan gözüküyor. Harika bir manzara var. Manyas Gölü'nü komple yerden görüyoruz arkadaşlar. Bakın resmi kadastro yoluna cephe. Yola otuz yedi metre cephemiz var arkadaşlar. Manyas Gölü bakın aşağısı. Elektrik direkleri iki tarla aşağıdan geçiyor arkadaşlar. Bizim yerimizle alakası yok. Kadastro yolunun otuz yedi metre cephesi var dedik ve uzunluk arkadaşlar üç yüz yirmi metre. Bakın buradan üç yüz yirmi metre gidiyor. Eni otuz yedi metre sevgili izleyiciler. Köye de yüz yüz elli metre mesafede. Şöyle bakın, mahsulleri ezmemek için traktörün gittiği izden yürüyorum değerli izleyiciler. Hem de size tarlanın şöyle içinde göstereyim. Yer düz arkadaşlar, ekilip dikiliyor. Organize sanayiye bakın, karşısı organize sanayi, Edincik tarafı, rüzgar gülleri hepsi buradan gözüküyor. Bandırma'ya on kilometre mesafedeyiz. Gönen'e yaklaşık otuz beş kilometre mesafede. Bandırma'nın köyü arkadaşlar burası. Bu bölge yatırımlık bir bölge oldu değerli izleyiciler. Bu bölgedeki fiyatlar ciddi anlamda artıyor ve prim görüyor. Ee, özellikle Bursalı yatırımcılar, organize sanayi bölgesindeki iş adamları bu bölgelerde yer topluyorlar. Bakın arkadaşlar, şu ekili, ekilen yere kadar gidiyor. Bakın izi görüyorsunuz. Şöyle parmağımla göstereyim. Parmağımı odaklıyor. Şöyle yapayım bir dakika bakın. Evet arkadaşlar, şurası. Şurası ekilen yere kadar gidiyor. İz belli oluyordur zaten. üç yüz yirmi metre uzunluğu var yerin. otuz yedi metre yola cephesi var. Bakın. Köy hemen karşısı. Çam ağaçlarının olduğu yer. Camide gözüküyor.
Bakın harika bir manzara. Manyas Gölü de aşağısı. Haritalardan mutlaka inceleyin bu köyü. Ee, Balıkesir Bandırma Külfetli köyündeyiz. Bakıyorum arkadaşlar. Külefli arkadaşlar. Külefli köyündeyiz. Yanlış söylemişim. on bir bin dokuz yüz yetmiş üç metrekare bu yatırımlık tarla. Bakalım hangi yatırımcımızın olacak. Bu bölgede arkadaşlar, yani yatırımcısına kazandıracak bir yer. Dönüm fiyatına göre size yüksek gelebilir ama e, bu bölgede yer bakan, fiyatları bilen kişi için yatırım yapılabilecek bir yer sevgili izleyiciler. Şöyle geçelim. on bir bin dokuz yüz yetmiş üç metre. Evet arkadaşlar, bakın bu bölgede böyle tarlalar var. Harika bir bölge. Drone videosunu mutlaka seyredin. Rüzgar gülleri ileride arkadaşlar. Denize yaklaşık Edincik, e, Edincik'in altı Erdek, yirmi dakikaya denizdesiniz. Kadastro yolumuz da burası. Araçla yanına kadar geldik. Bakalım bu yer kimin olacak? Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.